Merhabalar, Ali'nin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere lahmacun yapacağız. Hepimizin malumu bu koronavirüsten dolayı evlerimizde kaldığımız süreçte Gaziantep'te fırınlar tepsi yemeği ve lahmacun yapmıyor, yasak. Biz de kendi elimizden geldiğince evde bunu yapmaya çalışacağız.
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I, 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 I like your style. You, you make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you
Lahmacunumuzu fırından çıkarıyoruz.
move for me, move for me, move for me, eh, eh.
Evet sevgili izleyiciler, lahmacunlarımız hazır. Biraz önce görmüştünüz zırhla kendi ellerimizle çektiğimiz lahmacunlarımızı. Hamurumuzu yoğurduktan sonra küçük yumaklar haline getirip merdane ile açtık. Sonra hepimizin evinde bulunan, ki tahmin ediyorum hepimizde vardır, davul fırın olabilir, diğer fırınlar olabilir. Bu fırınlarda pişirebilirsiniz. Tepsinin tabanına yağlı kağıt sererek daha güzel ve çıtır bir lahmacun olmasını sağlayabilirsiniz. Gayet gördüğünüz gibi lahmacunlarımız çıtır. Biz Gaziantep'liler olarak yemek yapmayı da, yemek yemeyi de çok seviyoruz. Afiyet olsun şimdiden hepinize.
Me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time.